Merhabalar, ben Hande Akın. Günümüzde en çok ihtiyacımız olan şey pozitif psikolojide dengede ve içsel merkezimizde kalabilmek. Peki pozitif psikoloji nedir? bin dokuz yüz ellili yıllarda Martin Seligman'ın ortaya attığı bir kuram aslında. Bugüne kadar psikoloji biliminin ruhsal rahatsızlığı olan insanlarla ilgilenmesinden yola çıkıyor Martin Seligman ve diyor ki ruhsal rahatsızlığı olan insanlar yerine sağlıklı, günlük hayatına devam edebilen, sağlıklı ilişki kurabilen insanlarla çalışalım. Nasıl çalışalım? Onların tüm potansiyellerini gerçekleştirmeleri için düşüncelerini, algılarını pozitifte tutalım. İşte pozitif psikoloji yaşamımızda bütün o yaşam olayları olmasına rağmen, sertlikler, zorluklar olmasına rağmen zorlu karar aşamalarından geçerken bizi destekler. Bu desteği kendi kendimize de verebiliriz. Pozitif psikolojinin gücünden hepimiz faydalanabiliriz. Gelin daha detaylı konuşalım. Hoşça kalın.